İl Halk Sağlığı Şube Müdürü Sayın Şıh Mehmet Kızıldağ şu anda telefon hattımızda. Sayın efendim, sizin de gayet iyi bildiğiniz üzere Dünya Koah Günü bugün.
Evet, evet,
Yapılacak olan etkinlikler var, bu hastalık tanıtılacak değil mi? Öncelikle sizden KOAH'ın tanıtımını bir rica edelim.
evet.
Bize bu hastalığı öncelikle tanıtır mısınız efendim? Nasıl bir hastalıktır KOAH?
Öncelikle Hakan Bey, ben bu haftadan dolayı TRT Çukurova Radyosu'na bu duyarlılığından dolayı Osmaniye Halk Sağlığı Müdürlüğü olarak teşekkür ediyorum.
Estağfurullah efendim, sağ olun.
Bu duyarlılıktan dolayı. Şimdi KOAH kronik bir tıkayıcı akciğer hastalığıdır.
Evet.
Yani bildiğimiz gibi ilerleyici ve geri dönüşümü olmayan ileriki evrelerinde çok zor, hatta ölümcül sonuçlar olabilir. Onun için şu önümüzdeki bu girmiş olduğumuz aylarda bu söylemiş olduğum zararlı ve bir takım tütün, sigara kullanımı, hava, oksijensiz hava ve bir takım gazlarla bu biraz daha tetikleyici bir hale geliyor KOAH.
Hı hı. Doğru. Nasıl belirti veriyor efendim?
Şimdi KOAH'nın biz belirtilerini şu şekilde izah ediyoruz. Öncelikle öksürük, kuru bir öksürük, kuru bir öksürüğün arkasından balgam gelmesi ve nefes darlığı olarak biz bunu üç belirti halinde söylüyoruz.
Hı hı.
Bu belirtilerin tabii en büyük sebeplerinden bir tanesi tütün ve sigara, nargile, puro, pipo gibi bu tütün kullanımı.
Hı hı. Evet.
Bizim vatandaşlarımız genelde bu konularda işte sabahlara kalktıkları zaman belki de bir erken devresini atlamış oluyorlar. Yani burada bilinçlendirmek çok önemli.
Doğru, haklısınız.
Yani biz sürekli Halk Sağlığı Müdürlüğü olarak birinci basamak hizmetler, aile sağlığı hizmetlerinde bu eğitimlerimizde ve hastalarla ve vatandaşlarımızla mutlaka diyoruz.
Hı hı.
Sabahları kalktığınız zaman öksürüğünüz olursa, eğer bunda biraz balgam gelirse, yürüyüş esnasında nefes darlığı hissederseniz mutlaka ve mutlaka hekiminize başvurarak bir tetkik, en azından KOAH'nın erken evresini yakalayarak daha ilerlemesini önleyebilirsiniz diyoruz. Bu çok önemli bir hadise Hakan Bey.
Çok doğru.
Yani biz hep sigaraya bağlayarak, hep tütünlere bağlayarak ya da havanın kirliliğine bağlayarak ya da işte bildiğimiz gibi kış aylarında KOAH biraz daha etkin olduğu için herhangi bir akciğer hastalıkları ya da gribal enfeksiyona bağlayarak insanlarımız bazen bu konulara teyit geçiyorlar ama bu konulara ehemmiyet göstermesini, KOAH tanısını koymak çok zor değildir.
Hı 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 hı. Etkili, evet.
Herhangi bir cerrahi operasyon ya da herhangi bir tetkiye gerek yoktur. Bir nefes ölçüm cihazıyla bu tanı konulur.
Hı hı.
Yani ne derecede sağlıklı olsak da, ne derecede böyle bir şikayetlerimiz olmasa da, mesela biz Osmaniye Halk Sağlığı Müdürlüğü sonra
Teorik olarak bilinçlendirdikten sonra.
tabii şimdi sağlık taramasını şu şekilde yapıyoruz Hakan Bey.
Osmaniye'de 2013'ten beri başlatılan Haydi Osmaniye Hep Birlikte Nefes Ölçümü diye bir sloganımız var.
Hı hı. Çok güzel.
Bu slogan çerçevesinde bütün aile sağlığı merkezlerimizin önünde, ilçelerde belediyeler, kaymakamlık, yine toplum sağlığı hizmetleri, halkın çoğunluk olduğu bölgelere standlarımızı kurarak nefes ölçüm testleri yapıyoruz.
Hı hı. Nasıl yapıyorsunuz bu testi?
Yani
Merak ettim Sayın Kızıldağ.
şimdi bizim arkadaşlarımız sahaya çıkarak cihazımız var bizim. Bu cihazda gelen kişilerin 2-3 defa ciddi manada sert bir şekilde üfleyerek cihazın verilerine göre akciğer yaşını, işte herhangi bir kronik hastalığa sebep olacak belirtiler var mı, yok mu, bunu ücretsiz olarak tespit ediyoruz.
Evet. Hı hı. Anında tespit edilebiliyor mu?
Biz 2000
Çok güzel.
anında tespit ediyoruz.
Evet.
2013'ten beri yaklaşık 10.000 kişiye, biliyorsunuz KOAH 40 yaş üstü her 5 kişiden bir insanda görülen bir hastalıktır.
Evet.
Yani KOAH bilinmiyordur ama biz bu bilinçlendirmeler için afişlerimiz var, pankartlarımız var, aile sağlığı merkezlerimize, okul eğitimlerimiz.
Evet.
Hakan Bey maalesef 10 KOAH hastasından sadece bir tanesi doktora başvurup tanısını alıyor.
Evet.
KOAH hastası tanısını alıyor. Yani bu işte az önceki başta da söylediğimiz gibi her öksürük
Hı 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 hı. İhmalkarlık oluyor değil mi efendim? Nasıl olsa günlük bir öksürüktür, bir balgamdır, nefes darlığıdır diye hep erteliyoruz.
günlük bir balgamdır. Aynen o şekilde erteliyoruz ve ileriki safhalarında ölümcül. Yani şu an günümüzde tüm dünyada 3. ölüm nedenidir, biliyor musunuz KOAH Hasan Bey?
Ya ne kadar önemli bir hastalık oysa ki.
Yani bunu çok önemli. Yani kanser, akciğer sehası, erkeklerde prostat ve kadınlarda meme kanserinden sonra gelen en önemli ölüm sebeplerinden bir tanesi KOAH'dır.
Evet, evet.
Onun için biz sürekli halkımıza şunu söylüyoruz. Yani ülkemizde 3 ila 5 milyon civarında KOAH hastası olduğunu tahmin ediyoruz.
Hı hı.
Bunun sadece 300 ila 500 bini kendisinin hasta olduğunu bilmektedir. O da işte çok ciddi manada artık kronik belirtiler artmıştır. Nefes darlığı artmıştır. İşte egzersiz yapamıyordur. Yürüyerek işine gidiyorsa artık işe gitmemeler, markete yürüyerek gidiyorsa markete yürüyerek gitmemeler ve evinde oturuyor.
Bir kilo kaybı da sebebiyeti.
Daha sonra bak
Kilo kaybı da oluyor değil mi efendim bu hastalığın sonucunda?
tabii yani bütün eforların tamamının düşüşü.
Peki tedaviye gelecek olursak nasıl bir tedavi yöntemi uygulanacak bir KOAH hastasına veya uygulanıyor?
Şimdi tedavi yöntemlerinde biz bu insanları nefes ölçümü yaptıktan sonra ikinci basamak olarak uzman hekimlere gönderiyoruz.
Hı hı.
Göğüs hastalıkları uzmanı ve sigara bırakma polikliniklerine.
Evet.
Onlar hastalığın evrelerine göre yine aynı şekilde önleyici ve hastalığın bir ileri safhaya gitmemesiyle ilgili tedaviler uyguluyorlar. Göğüs hastalıkları uzmanlarımız ve bu sigara polikliniği
Hı hı.
Sigarayı bırakma polikliniklerine gönderiyoruz.
Evet.
Bunun en birincisi şöyle diyelim, yani Hakan Bey, ilaçlı tedavi ya da işte bir ileriki evreden daha önemlisi sigara ve tütün ve tütün ürünlerinden tamamen uzaklaşmak.
Başlıca nedenlerinden biri değil mi efendim?
Yani en birinci
Neticede akciğere geldiği için tabii ki, tabii ki.
tabii. Yani bunun sebeplerinin en büyük özellik şeyi tütün ve kullanımı.
Çok doğru.
Sigara, nargile, puro, pipo. Hakan Bey, özellikle onu vurguluyorum. Yani nargile, puro ve pipo. Hani sigaradan sonra bunlar biraz daha zararsız diyebilirler ama kesinlikle ve kesinlikle öyle değildir.
Tam tersi.
Ve KOAH'ın en büyük tetikleyicisidir. Ve KOAH'ın ileriki safhalarına, yani mesela siz hastaneye gittiniz, göğüs hastalıkları uzmanı size bir tetkik, tedavi kullandı ama siz yine sigaraya devam ettiğiniz zaman evre otomatikmen ikinci evre, üçüncü evre ve ölümlere doğru gidiyor maalesef.
Hı hı. Ya hiç fayda etmiyor, bilakis ilerliyor olumsuz yönde.
Aynen o şekilde ilerliyor.
Evet.
Onun için biz bütün vatandaşlarımıza, halkımıza, bize müracaat etmelerini istiyoruz. Birinci basamak olarak Osmaniye Halk Sağlığı Müdürlüğü olarak bizim temel amacımız insanları bilinçlendirmek, bu hastalıkların erken evresini yakalayabilmek, bunların takibini yapmak ve bir üst evreye geçmemesini önlemek Hakan Bey.
Hı hı.
Bizim birinci temel anlayışımız ve hizmetimiz bu.
Evet, evet.
Sloganımızda ben her zaman şunu söylüyorum gittiğim yerde. Eğer ki 40 yaşınız üzerindeyseniz, sigara kullanıyorsanız, uzun süredir öksürüğünüz varsa, nefesiniz daralıyorsa KOAH olabilirsiniz. En yakın sağlık kuruluşuna geç kalmadan doktorunuza başvurup erken, bunu özellikle vurguluyoruz Hakan Bey.
Evet, röportajımızda da bütün dinleyicilerimize vurgulamış oldunuz efendim bu önemli hastalıkla ilgili bu konuyu, bilgiyi.
Aynı şekilde vurguluyorum ve insanlarımız bulunduğu illerde, ilçelerde halk sağlığı kurumlarının tamamına gidip biz nefesimizi ölçtüreceğiz. Ücretsiz nefes ölçüm cihazlarımızla nefesini ölçtürüp sağlıklı olsun.
Ve anında da tespit ediliyor.
Tabii eğer ki kritik bir durum ya da efendime söyleyeyim herhangi bir sıkıntı görüldüğü zaman en azından oradaki sağlık personel arkadaşlarımız, hekim arkadaşlarımız bir üst kurula sevkini yaparak, takibini yaparak insanların bir ikinci evreye geçip Allah göstermesin ölümcül bir sebep olmamasına gayret ve çaba gösteriyoruz.
Çok, çok güzel. Değil mi? Mutlaka efendim, mutlaka.
Vatandaşlarımız bu konuda duyarlı olursa çok seviniriz. Biz her zaman 24 saat bu konunun üzerine gitmemiz lazım.
Hı hı.
Çünkü dünya ölümlerinin üçüncü nedenidir. Çok ciddi bir şey Hakan Bey.
Evet, gerçekten çok önemli, çok önemli.
Yani bu bütün dünyada
Hı hı.
yani tüm ölümlerin %5'ine geliyor bu da yani.
Tekabül ediyor neredeyse. Ve bu önemli konuyla ilgili bilgileri de siz bize en iyi şekilde verdiniz efendim.
Aynen öyle.
Başlangıç evresini, değil mi? Bir kuru öksürük, bir balgam, bir nefes darlığı varsa ve devam ediyorsa mutlaka ve mutlaka tedbir amaçlı bir kontrolden geçmek gerekiyor dediniz.
Balgam ve nefes darlığı.
Sayın Kızıldağ, çok...
Ve şunu söylüyorum en son Hakan Bey.
Evet, buyurun efendim, buyurun.
40 yaş üzerinde her insanın gidip nefes ölçüm testini yaptırması onların ileriki hayatlarında, sağlık yaşantılarında daha huzurlu, daha güvenli olacağını söylüyorum. Mutlaka ve mutlaka yaptırmalarını tavsiye ediyorum. Sağ olun bu duyarlılığınız için.
Sayın Kızıldağ.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar, iyi yayınlar diliyorum Hakan Bey.
Sağ olunuz efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili dinleyicilerimiz, Koah hastalığı ile ilgili Dünya Koah Günü dedik ve bu hastalıkla ilgili bilgileri Osmaniye İl Sağlık Halk Sağlığı Şube Müdürü Sayın Şıh Mehmet Kızıldağ bize aktardı. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz.